Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar olsun. Hoş geldiniz.
Ben hamur yapıyorum.
Evet, Azat da sabah sabah evde ekmek kalmamış. Ee, bize ekmek yapıyor. Bir göster Azat, nasıl açıyorsun ekmeğini? Ohlak.
Ekmeği böyle.
Ohlakla nasıl açıyorsun?
Aa, bu siyah gibi.
Evet, biz kahvaltı yapalım. Teyzegile gideceğiz.
Bu siyah mı?
Yok yok, çok güzel hamuru. Şuraya koy biraz hamurunu. Ha. Dur biraz un yapsın anne sana. Hadi aç da bakalım, bir görelim Azat, Azat nasıl açıyor.
Aa, Mehmet bunu alsana.
Maşallah maşallah. Memeyi alsanıza ya, meme ne arıyor orada?
Memeyi alsana.
Ver memeyi.
Meme kum oldu.
Tabii kum oldu, kum.
Bunu yıkasana kesmedi.
Tabii ben yıkarım. Ee, kum, una da kum diyor kızlar. Kum dediği için un, e, una diyor yani, kum olmuş.
Bu kum mu?
He, o kum. <laughs>
Bu mu?
He, un un. Ne?
Ben değil ki sanıyorum.
E, hadi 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 aç bir hamuru çabuk, acıktık. Çabuk aç.
Ama, ama hamur değil ki.
Ne ya?
Yumuşak o.
E, yumuşak hamur işte.
Ben ona hediye edeceğim.
Tamam, hadi bir hamurunu aç bakalım.
Aa, burada cips var. Orada da cips var.
Evet, Sara abla sana getirmiş akşam.
Bir, bir sürü cips.
Evet.
Ona bir sürü cips ana.
Ee,
Ona bir sürü cips nereden aldı ayı?
dükkandan almışlar Azat.
Ama paket bırakmış.
Azat, bence senin bu gidişatına biz aç kalacağız.
Ay, ay üç paketi bırakmış.
Evet. Azat, biz az aç kalacağız çünkü sen hamuru açmıyorsun.
Ay. Dur ben daha kayacağım. Susadım ben.
Dur ben sana veririm. Sen dur, ben veririm sana suyu.
Ah, ay.
Sen bir ekmeğini aç sen. Sen bir ekmeğini aç. Susamış bu çocuk ya. Çok hamur açtı, susadı ya. Hey, annesi ciğer gurçukuna kurban olsun. Yavaş. Heh. Heh, hadi aç hamuru çabuk çabuk çabuk. Hey, abo.
Giye giye.
<laughs> Güle güle hadi diyor, size diyor ki siz gidin ben bir işimi yapayım diyor. Öyle mi diyorsun Azat?
Aha.
Ha, hadi yap, yine gerek yaptın.
Biraz, biraz, bir daha koyayım mı?
Hadi biraz daha koy. Hadi biz böyle bir hemen ekmeğimizi yapalım. Üst üste yağlayacağım zaten, küçük mayalılar yapacağım. Ee, ondan sonra kahvaltımızı yapıp çıkarız inşallah.
Bak oraya koydum. Bana bak oraya koydum.
Evet, oraya koy da Azat yapsın. Hadi bakalım. Sen o küçük ellerini yerim ben. Kızlar şöyle hemen birkaç bezemi de açtım, hazırladım. Şöyle küçük küçük bazlama gibi yapacağım. Yani güzelce bir tavam da ısınsın. Ondan sonra yağlarım üst üste koyayım, peynir, sucuk, ne bileyim öyle şeylerle yesinler. Hadi bakalım. Erişte koysaydın ya, hazır erişte vardı.
Arkada işte var.
Oh.
Ay hamuru ne yaptın böyle?
Evet, bazlamalarımız da muhteşem oluyor yine. Şöyle üst üste de koyayım, yağlıyoruz.
Hamuru ne güzel yapıyordu.
Hey.
Hamuru bu.
Ne oldu Azat'ım?
Ay kıyar bunu.
Güzelce her yeri pişsin.
Yok tamam.
Altı ısındıktan sonra biraz kısıyorum kızlar. Sürekli dengeleyeceksiniz. Yoksa e, yanar ekmeğiniz. Bir kısacaksınız, bir açacaksınız altını.
Aç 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 aç.
Bir de önemli olan delik açmayın.
Aç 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 aç.
O zaman şişmez delik olursa. Şimdi onlar olduysa çıkar o balık krakerlerden de biraz kızart. Şey mi da? Simiş gel gel Simiş yağla hemen Simiş. Hadi yağla. Şimdi altını yine kısıyor çünkü şey oldu. Tavam ısındı iyice. Şöyle her beş altı saniyede bir çevirirseniz o kendisi şişiyor. Baktınız delik oldu. Deliği de şöyle tahtayla böyle kapatın, öbür taraflarına hava geliyor. Evet, hadi bakalım. Herkes kahvaltıya. Simiş götürdün değil mi her şeyi? Heh, şöylece güzel güzel bol tereyağlı yaptım zaten. Yesinler. Şöyle muhteşem oldular zaten. Oh. Hadi gel de bunu yeme. Yanına da tulum peyniri de var. Çocuklar artık başka şeyler yiyor da ben tulum peynirle bunu yerim zeytin yanında. Simiş zeytin götürdün mü? Tamam. Neyi? Bilmiyorum, içeride zar. Evet kızlar şöyle hazırlandım. Ee, kemer takmadım, böyle daha rahat çünkü. Ee, gidiyoruz, Simiş'i bekliyorum. Simiş hadi. Ha o zaman gel gidiyoruz. Ee, Sara gelmiyor, Kadir de gelmiyor. Biz gidip geleceğiz. Geç saatte geliriz çünkü orada kalmıyoruz. Artık <laughs> yerleri yok. Çünkü bebek de var ya, kıza rahatsızlık vermeyelim. Bir de öyle bir kişi de değiliz. Ee, çok bilmiyorum. Belki karar değiştirip bir otelde kalabiliriz. Hiç bilmiyorum ne yapacağız gece.
Ne güzel bunlar.
Cüzdanımı da aldın. Bugün size sürpriz var. Bizim eve yeni bir üye gelecek. Ee, çok tatlı bir şey gelecek. Azat ne gelecek bizim eve?
Geldi.
<laughs> Duydunuz, kedi gelecek. Yani bir pasakımız olacak bizim de inşallah. Ee, tabii Sara'yla e, Simiş pasaklardan tırsıyorlar ama o kadar tatlı ki var ya, anlatamam size. Böyle pufuduk pufuduk bir şey. Artık bol bol vloglarımızda pasakımız da olacak İnşallah. Öyle işte, hadi hep beraber gidelim. Önce şu arkada görmüş olduğunuz süpürgeyi geri götüreceğim. Ee, geçen almıştım hatırlıyorsanız. Ee, vlogda da söyleyememiştim. Hani dedim deneyeceğim, size söyleyeceğim. İnanın var ya, elle toplarsanız daha hızlı süpürürsünüz. <laughs> Mübarek hiç çekmiyor kız, acayip kötü çekiyor. Ee, zaten garantisi aslında üç sene garantisi var.
Güzel koydum ben.
Ee, normal değiştirme garantisi de iki mi dört haftası var.
Ama ben güzel koydum.
Hey.
Ben güzel koydum.
Ama paranı sen al, sen kendine top çekeceksin aşağıda. Bana cüzdan lazım değil. Babi var Azat yanımda. Ee, ne?
Arım bu ya.
Ha he. E işte e, onu vereceğiz.
Yazık.
E, hemen Kaufland'da.
Anne neden? Ay cebine koy.
Kanam da nasıl güzel duruyor hala ya.
Kaybol cüzdan.
Çok güzel. E, hey.
Anne evde kaybol Güzel.
Evet, evde kaybolmaz, sen götür onu, ben dolabıma koy. Cüzdan evde kalsın.
Anne ama içine ay içine mememi koydum ama.
Oradan da e, pet shop'a uğrayacağız. Çünkü pısıka eşyalar lazım.
Ay içine mememi koydum.
He?
Ben içine mememi koydum.
Ha tamam, o zaman getir, cüzdanımın içine memesini koymuş. Ee, işte tu- kedinin tuvalet muhaleti falan lazım. Onları alırız dedik. Aslında bu hafta içi alıp hazırlayacaktık ama hiç fırsatımız olmadı. O yüzden bugün alırız, oradan da yola çıkarız. Hadi bakalım hep beraber gidelim. Şöyle biraz süzüleyim de kız. Tatlı oldu. Maviş bana yakışıyor ya mavi. Biliyorsunuz siz düz renkleri bana çok daha çok yakıştırıyorsunuz ama e, düz ya da çiçekli benim şişkoluğumu kaybetmiyor ya. <laughs> Çiçekli de giysem şişkoyum, düz de giysem şişkoyum. E, o yüzden ama ben hepsini seviyorum. Gerçekten hem çok çiçekli e, elbiseleri hem de böyle düz elbiseleri seviyorum.
Anne hadi gel.
Ne bileyim ya, hepsini seviyorum. Hadi bakalım gidelim.
Anne hadi gel.
Kızlar şöyle e, Pet Shop'a geldik. Hemen buradan e, ihtiyaçları alalım. Ondan sonra evde de size gösteririm neler aldığımızı. Çünkü o kadar zamanımız yok.
Anne kedi kediye geldik.
Saat geçiyor. Simiş Azad'ın kemerini açsana be ablası.
Ay kediye geldik.
Oo, bu yılanı nereden buldun? Yarasa buradaymış ya.
Ama kıyı, ama onun kulağı koptu.
Kulağı mı kopmuş?
Ben kopardım ben.
E sen koparmışsın o zaman daha ne? Koş gel hemen pısıkına eşyalar alalım. Çabuk gel.
Fıstık ise
Simiş sen dışarıda mı duracaksın? Biz Azat'la gidip gelek hemen canlı. Yavaş yavaş yavaş.
kediye geldi.
Kedilere daha gelmedik. Onlara eşya alacağız. Ev alacağız kediye.
Şersin.
Evet kızlar şöyle e, Lidl'a geldik. Aman e, Kaufland'da nasıl güzel çiçekler var burada Can.
Bir ara da aldıydın ya.
He sen bana almıştın ya, hala duruyor. Solmuyor bunlar hemen. Şu renge bayıldım. Şu lilaya, mor. Hadi çabuk alıp gidelim de zaman geçin.
Hangisi?
Hı. Hadi gidelim Azad'ım koş. He?
Evet, al şunu o zaman.
He. O dursun sende de orada verirsin bana.
Şunu mu verdin?
Hemen yukarı çıkalım, şeyi de alacağımızı alalım da.
He? Hadi gel.
Ee, bebeke de ufak tefek bir şeyler de alayım. Yanına koyarız paketi. Bir şey vereceğim kızlar, annesi kendisi alsın. Çünkü elbisesi falan çoktur. En iyisi para vererek kendi alsın.
Abi.
Azadım.
Bizde bundan yok mu?
Var evde bir sürü var.
Aslında ben acıktım, ne yiyeceğim bilmiyorum.
Sen ne yiyeceksin, bir şeyler al kendine de ye. Vav, dışarı nasıl güzel görünüyor. Almanya'nın şeyi.
Ne?
Işıklı ışıklı hep kale var ya. <laughs> Acayip güzel çıkıyor da araba çok sallanıyor tabii.
Yola bak yola.
Yolda tüm viraj mübarek.
Başka yer yok. Kız
Ee, güzel ama dışarı acayip.
Kızlar biz böyle ablama geldik.
Cahil cahil.
Azat illa kediyi çekti.
Cahil bir de midesini çok düşünüyor.
Burada burada gel. Aa, o da bir tane de orada.
Ya düşünsün de var ya
Aha şu bizim güzel prensimiz.
Yani o gün o gün yani. Hani yenir ama bir ikram alırsın bir iki tane.
Ee, geldi hemen yatağını da etiket etiketi sökmemişiz.
Gelmiyorsa da tamam dersin.
Eşyalarını nasıl sevdi hemen.
kendisi de doyur.
Dur
Ama o
Cangırlık yapıyorlar getiren malda.
kurban o. Lavo lavo.
Var var o muhabbet var.
Uyandı.
vay iyi olmuş, vay yağlı
Uyandı mı?
He, yorum yapıyorlar.
Evet burada.
damak tadına yapıyor.
<laughs> O senin artık Azat.
Öyle mevlüt yeri biraz doygun dediler ona, karnın az bir şey bir şeyler aldım.
Ona bu, bu korbu da aldık. Hem yatak hem de taşımak için, böyle doktor moktora
Niye yasak?
Yok yavaş yavaş bizim burada bizim köylüler yavaş yavaş kaldırdı.
götürmek için. Ee, hem yatması için.
Bu kucağındaydım.
Onu şeydir, Diyanet de yasakladı abi
Evet Azat, sen artık o
Kucak.
zaten.
senin arkadaşın.
Bunu kucağına,
Bak nasıl bakıyor.
Diyanet
kucağına al.
Hüseyin Efendi Diyanet yasakladı.
Alo. Akşama kadar ablamın e, torunuyla oynuyorlar.
İyi bir şey aslında.
O küçük bebek var. Gidip gidip yanına yatıyorlarmış.
Adam diyor kıymalı yaptırıyor ya da ne bileyim.
Çok komikler ya.
Al bunu kucağına alacağım ben.
Abi durumu yoksa diyorlar yemek bile
Kucağına mı alacaksın?
Ay, kedi masaya
verme diyor yani.
<laughs> Evet,
çıkıyor.
O şey yapıyor, kızıyorlar.
biri de sandalyede.
Adam yok durumu, ne yapsın?
Teyzenin bir sürü kedileri var.
La yemek vermek çok fazla
Düşersin orada.
Ya şuraya gidip sallanıyorlar kızlar bebeğin
adamda yok hayvan biliyor musun?
Yok kimse gelmez ki.
şeyini.
Gitmiyor adam yine ayakta
Ya.
Demez kimse.
ayakta. Başın sağ olsun şimdi geliyor.
<laughs> Çok tatlılar Azat.
Ya biliyorum biliyorum.
Şu da bu hangisi? Bu en büyükleri mi?
Bu Tommy, evet baba, bu baba.
Bu, bu babaları gelmiş. Burada da bebek yatıyor yatakta. Onun yanına uzanmış yatıyor. <laughs> Şşt, Tommy. Ne yapıyorsun? Demin görseydin acayip komik uzanmıştı. Bacaklarını da açıyor. Bu mu karısını dövdü kız?
Evet, o karısını dövüyor.
He, o dövüyor.
Acayip güldüm bugün, Sevim anlattı bana şey. <laughs> Bunu kaç ay, bir ay önce mi karısı terk edip gitmişti bebekleri?
Ya birkaç hafta oluyor. İki gün gelmedi eve.
İşte iki gün gelmedi. Ondan sonra eve gelmiş. Bu bir dövmüş onu. Resmen dayak olmuş.
Aynen. Kapıda gördü ya, döve döve içeri koydu.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Şimdi korusundan gitmiyor.
E, eniştem diyor ki şimdi kapıda diyor onu dışarıda gördü mü
Bana saldırıyordu Tommy bir ara.
Hemen hırpalıyor.
dövüp içeri alıyormuş.
Aynen.
He, hırpalıyor.
Allah'ım yarabbim. E, aynı insan gibi ha.
Bırakmıyor dışarıya.
Sanıyor ki yine gidecek diye.
Ya işte bırakmıyor dışarıya bırakmıyor.
Sür sür bebek uyanıyor. Sevim uyanacak.
Hadi yemek yemiyor musunuz?
Valla atıştırırız bir şeyler. Daha şeyleri getir de onları çözülmesin.
Yok, yemek var ben.
Evet.
Alo, alo. Sonra bebişi bol bol seveceğiz. Tabii ki size gösteremeyeceğim bebişi ama ayaklarını gösterebilirim.
Bebiş uyanıyor galiba.
Bunun adı neydi?
Tommy işte bu.
Ha yine Tommy.
Ha yine Tommy.
Aha bebeğin yanında kalkmış buraya lavaboya gelmiş girmiş.
Sen, sen bana mı
Her yere gitmiyor.
Ses,
yapacaksın?
Sen bana sevmiyor Azat.
fazla sesi sevmiyor. Sesi sevmiyor.
O, o diyormuş ki ben dinlenmek istiyor.
Yalnız kalmayı seviyor.
Erkek ya nasıl da fena anam
Ya o su içecek,
Evet.
hayvanlar arasında bir de.
çeşmeden su içiyor.
Bir de buradan su içiyor.
He, su damlıyor diye su içiyormuş.
Hı? Gel Tommy, içecek mi?
İçecek mi Tommy?
Bir kalksın ki su ıslatıp su.
Ama kalksın üstüne.
E, şimdi üstüne gelse bir de wow diye üstümüze sıçrar.
Gel.
<laughs>
Açıyorum burada böyle ağzını şey yapıyor, içiyor.
E, ağzını yapıp içiyor.
He.
Alo.
Yazın küvete uzanıp e, şey yapıyor, yatıyor. Serin ya orası.
He.
Herhalde serin yere istiyor ya.
Burada havuz yok ki.
Bu bu.
Bunun gözleri çok güzel ya.
He ya, Minoş'un gözleri öyle.
Azat Azat.
Ama bu çıkarayım mı?
O kendisi zıplar gelir.
Siyah da burada.
Evet yazık.
Si siyahı
Sen git sen git kendi şey kedine bak. Senin kedin nereye gitti?
ama yemek istemiyor.
O şimdi girecek. Gel.
O kendi girer. Oynuyor Azat, o bir giriyor bir çıkıyor geri.
O, o oynamak istiyor, oynamak istiyor, oynamak istiyor.
He, alo.
Ya da kapıyı kapat, kapıyı da kapat.
Kapı kapadı yazık.
O kuyruğuyla da oynuyor. Bura bura çatlıyoruz.
He.
Kapatayım.
Kendi kuyruğuyla mı oynuyor?
He.
Kapatayım.
Dönüyor, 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 kuyruğu yakalayacak. Kuyruk yakalanır mı?
Bazen at gibi koşturuyor.
Evin içinde. Bence bunu bu kediler sabaha kadar simişle
Ben kapanıyor.
Olmadı ki.
yatmazlar evin içinde.
Dur, dur, dur.
Oynar onun simişle.
Hah, buraya. Sımış, korkan hangisi? Sımış mı?
Yok artık korkmuyor.
Ne korkacak?
Korkmaz ya, bu niye
Bebek daha.
He.
korksun? Bir alıştı mı da bırakamaz zaten.
Azat da kapatmaya çalışıyor. Benim enişte sever ceviz.
Dün geçen bir torba getirdim.
Ee, şöyle bir tane de ablama böyle Can dedi ki şey al ablana böyle yeşillik al dedi. O çok sever dedi yeşil çiçekleri. <laughs> Onun için şu çiçeği aldık ona. Bonsai yani daha doğrusu bu Japon ağacı. Bunlar çok geç büyüyor anne. Gerçi senin işin belli olmaz. Sen bunu iki günde koca ağaç yaparsın. Benim ablamın böyle şeyli şeyleri var. Ee, şifreli mifreli ilaç milaçlar <laughs> veriyor. Kendi yaptığı ilaçlardan. Anne güzel. Biraz su verelim anne. Biraz su verek. Şöyle ablam yine çok güzel muhteşem yemeklerini yapmış. Benim ablamın eli de acayip lezzetli. Gerçekten çok güzel yemek yapar. Hele turşuları. Anne artık ben de çok güzel turşu yapabiliyorum.
İyi.
Öğrendim. Vallahi aynı seninkilerin tadı gibi. Can diyor ne hayat yüzyıllardır öğrenebildin artık. <laughs> Bu da pilav yapmış.
Yaptın mı?
He yaptım. Bir sürü yaptım. Ay, kaç defadır yapıyoruz. Şurada en güzel şehriye çorbası. Hmm. Vallahi acıktık. Hemen yeriz. Evet tavuk da varmış doldurmuş.
Doldurdum büyük tavuk.
Hmm, en sevdiğim.
Hı. Benden daha çok acıktım.
Ben vallahi çok seviyorum. <laughs> Şunu hemen bir ağzıma atayım. Hmm. Eline sağlık vallahi.
Çocuk nerede kız? Tommy.
Evet şöyle
Yiyor.
Oğlum çocuğa niye bu kadar çok doldurdun ki?
soframız da hazır. Simiş doldurdu kesin ona.
Ne?
Vallahi ablamın muhteşem güzel yemeklerine doyum olmaz.
Ben doldurmadım ki.
Şimdi bunu
Hepsini de.
Anne dolduruyordu.
güzelce bir gidiyoruz. <laughs> Sen mi doldurdun?
Sen evet sen doldurdun.
He ben doldurdum da ben onu Azad'a doldurmadım.
Kolan içeceğim ya.
Ne
Hadi bakalım
Kolan içeceğim.
istemiyorum ben.
Kolan içeceğim değil mi?
hepimize afiyet olsun. Küçük cennetin şeyine girmiş kızlar bu sefer de.
Cennet, cennet, cennet masal.
O bizim kedi işte. He? Cihan Masal. He he he. Bu ikinci ismi Masal.
Cennet masalı.
He, çok tatlı. <laughs> Başlayacak.
Heh.
Bu da başlayacak şimdi. Hiç durmuyormuş. Annesi diyor ki bir bağırıyor. Biz demin yemek yiyorduk. Bir bağırdı. Dedim kıyamet koptu. Kız bu niye öyle cazgır?
Vallahi anlamadım da.
Aslında kızlar akıllı oluyor da bu baya bir...
Bilmiyorum. Çok huysuz.
He?
Anne adı büyük kediye ağlıyor.
Niye? Büyük kediye niye ağlıyor?
Büyük kedi.
Aa, bu bak gene küçük kedi. Onu mu istiyorsun?
Büyü mü istiyorsun?
Ne istiyorsun Simiş?
Büyüğünü istiyor.
E, götür ver kucağına.
Aa. Dışarı gitti. Aa, o gelir, o gelir.
Ha, o dışarı gitmiş. Gelir o biraz dışarıda hava alıp gelecek.
O tuvalete gidiyor, dışarıya gelecek.
He, yazık tuvalete gitmiş.
Bak kedi korkuyor Azat.
Herhal karnı ağrıyor da annesi her şeyi yapıyormuş da yine de susmuyor. Eğer sizin bildiğiniz bir teknik varsa yazın.
Ya gündüz hiç ağlamıyor. Gündüz hep uyuyor ama geceleri uyumuyor ve ağlıyor.
Birisi burada.
Eniştem diyor bir sabaha kadar nöbet tutuyor.
Birisi bu da dışarı gitmek istiyor.
<laughs> Alo. He. Alo kurban şen. Obu obu obu.
Bir de birbirine vermiyorlar ha.
Oynayın oynayın. Oyuncakları mı saklıyorlar?
He?
E işte onlar da demek kıskanıyorlar.
Birbirine vermiyorlar da.
Mirzoş'la Azat gibi yapıyorlar onlar da. Bak bak.
Geçen bu çocuğun emziği ağzına koymuş götürüyor.
Bak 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 bak.
Anneleri de oradan izliyor.
Ona vermedi.
Ay geldi canavar Azat.
Ona vermedi yazık. O boynu büktü durdu orada.
Vallahi. Bu Tommy bunu dövüyor ya.
He.
Ama Tommy şu çocuklardan birine bir şey yaptığı zaman var ya. Bu Eloş var ya şey gibi uçuyor. Tam salondaydı, geldi uçtu şuraya masanın üstüne.
Annesi.
Tommy'ye var ya bir zıpladı.
Azat dur Azat dur, yazık yazık öyle
Öyle öyle yapma
Tommy ondan
yap.
lan.
çok korkuyor.
Kaldırma kaldırma öyle kaldırma, kendi yazık yorulur Azat ya, kaldırma.
İyi ölür ağzından ölür.
Kapatma kapatma.
Kapatma, korkuyor Azat, kapatma. Heh.
Böyle dursun mu?
Ağlar.
Evet öyle dursun yazık or.
Bak kedilere dedim ben.
Evet orada oynasın biraz.
Ne sıkıyor?
E, çıksın ama dışarıda oynamak istiyor Azat.
Ama dışarıda ki.
E olsun ama evde oynamak istiyor.
Ama açma. Açma lan.
Aman.
Açma bunu.
Veda vakti bak, ayrılmak istem.
Sakın açma, tamam mı?
Sakın
Açma.
Orada çıkmak
açma.
Tamam mı?
istiyor baksana.
Evet.
Tamam mı? Açma.
Maviş mendil vereyim mi yavrum?
Tamam mı? Yoksa kaçar.
<laughs> Şuna bak. Bu nasıl telaşa girmiş?
Gider gitmez onun sütünü mütünü koy yemeğini koy.
He he yemeğini veririz. Aç bırakır mıyız bacım?
Sanki müşerref açmadan.
He.
Kadın sen bakmıyor da bak hele.
Biz bakarız sana, günlük video atarız.
Yok yok.
Pısık ne alemde.
Allah Allah.
Pambıkı biz perişan eder miyiz? Değil mi Azadım?
Ben pamuk istiyorum.
Gözüm gibi bakarım ben ona.
He, Simiş var bakıcısı.
He?
Baksın.
Benim komşum nerede?
Ben açma.
Açma Azad'ın kedisi artık bizim.
Açma.
Değil mi Azat?
Bak bak.
Açarsan kaçar. Aç.
He.
Hep bekliyoruz ya narı gelsin götürsün götürsün
Sen git.
Öyle.
götürsün.
Dedim götürmüyorsan başkası götürür.
İş ciddiye binince. <laughs> Ha. Ee, evet kızlar, biz eve geldik ee, ablamdan şu an saat ikiye geliyor.
Kedi.
Ee, kedi için aldıklarımı da gösteremeyeceğim. Valla acayip yorgunum, uykum geliyor ve kedi alıştırmaya çalışıyoruz evin içinde. Bütün ev halkı kalkmış. <laughs> Pambık'ın peşinde geziyorlar. Bu arada ismini Pamuk koymuşlar Simişgil. Tabii ki ben Pambık derim. Ee, yarın dediğim gibi size hepsini gösteririm, neler aldık neler aldık. Ee, kediyle vedalaşmaları da bayağı zor oldu. Beni bile ağlattılar. Yemin ederim Sevim'in gözyaşları daha gözümün önünde. <laughs> Acayip ağladılar kız anam. E diyorum yavrum bu kadar zorunuza gidecekti, kediyi niye veriyorsunuz? E, iki daha yavru var, onlar da gidecek. E o zaman temel oturup ağlasınlar.
Bir tane yavru var.
Bir tane mi? Ha, öbürü kocası.
Birini vermişler, öbürünü de vermişler.
Ha, bir tanesini vermişler.
Bir erkek, bir dişi, bir yavru kaldı şimdi.
Evet, bir anne baba bir de küçük bebek kalmış. O da yani üç aylık oldular işte şu an bebekler.
Hmm.
E, nasıl üzülüyorlar. E dedim aynı evin üyesi gibi, be, evde bir bebek gibi duruyorlar. Hey.
İki fare.
Evet, o, o, o senin pambıkın faresi o. Evet, Pambık onunla oynamayı çok seviyor. Azat kendini öldürdü sabahtan beri kediyle.
Ama bu, bu ne?
O Azat bir gösterelim.
Ama fare mi?
<laughs> Pambıkın faresi. Aha, Pambık öyle evi tanımaya çalışıyor. Odadan odaya giriyor. E, çok tatlı. Yani biz de sevdik. Bakalım neler yaşayacağız her gün Pambık'la.
Kedi.
Öyle dedim, kısa bir e, kapanış yapayım. Yarın videoda daha detaylı konuşuruz. Her şeyi gösteririm size. Sizlere Allah'a emanet ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Bay bay.